Ee, Uzundere ilçesi Tortum Gölü Yarımada mevki. Bura öteden beri yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası. Turistler buraya, yabancı turistler karavanlarla gelirlerdi, kamp çadırları kurarlardı. Biz tabii burayı uluslararası turizme kazandırmak istiyoruz. dokuz buçuk milyon lira ödenek aldık. Bu ödenek kapsamında Yarımada'da Çan Kulesi Restoran. Aslında Çan Kulesi niye dedik? Çan çiçeğinden dolayı yörede yetişen. İskelemiz olacak, deniz fenerimiz olacak, e, kamelyalarımız olacak, yürüyüş yollarımız olacak. Bunun yanında biz burada küçük mini bir yapay şelale yapacağız ve insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, denize girebilmeleri için plajımız olacak. İnsanların sosyal, kültürel aktivitelerini yapabilmeleri, kır düğünlerini yapabilmeleri için ve burada bir de belki Erzurum'da eskiden vardı ama günümüzde yok, açık hava sineması oluşacak. Açık hava sinemasını insanların bir kısmı yarımadadan izlerken bir kısmı da kayıklarıyla suyun, gölün üzerinden izleyecekler. Ve proje bittiğinde Doğu Anadolu bölgesinin en iddialı bir turizm projelerinden birisi olacak. Tabii bu proje içerisinde biz şunları da düşündük. Malum Tortum Gölü ulusal sulak alan ve iki yüz çeşit göçmen kuş yaşamakta. Bu kuşların izlenebilmesi, bunun yanında dalma işlemlerinin yapılması, suyun altındaki zenginliklerin anlaşılmasına yönelik çalışmalar olacak. Ve tabii biz şunu da istedik. Dedik ki bu turizm aktivitesini biz yöre insanıyla birlikte yapalım. Yöre insanımız da kalkınsın. Onun için burada yöresel ürün satış standları oluşturacağız. İnsanlar turizm olgusuna zaman ayırıyorlar fakat turizmi çeşitlendirmemiz lazım. Bu çerçevede de biz su sporları merkezi de oluşturuyoruz yöremizde ve göl kanosu, yelken gibi su sporlarını da yapacağız. Bu projemizin ikinci etabında ise biz su üzerinde teknelerle geziler de planlıyoruz. Projemiz bittiğinde Çevre Şehircilik Bakanlığı Tabiat Varlıkları Genel Müdürlüğü'nün bugüne kadar uygulamış olduğu en iddialı projelerden birisi ortaya çıkacak ve bizim turizm gelirlerimiz her yıl artıyor. Fakat Doğu Anadolu bölgesinden de bunu artmasını istiyoruz. Biz de ülke turizm gelirlerine bu yarımada vasıtasıyla önemli bir katkı sağlamış olacağız.
Evet, İdris, burası deniz.